Yüksel, hoş geldin. Tuğrul, hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Hayır olsun Tuğrul. Güzel haberler olsun. Güzel haberler ver inşallah Tuğrul. Tuğrul, beğenmeyi unutma. Evet Tuğrul'cim, hayırlı haberler olsun. Ne haberin? Haberin ne bakalım, söyle. Editör mü oluyorsun? Çok iyi. Serpil, hoş geldin. Çok iyi. Tuğrul, harika. Güzel haberler bunlar.
İyi olalım, hep iyi olalım Yükselim. İbrahim hoş geldin. Serpil sen nasılsın? Vallahi hiç tadım yok gibi ya. Uyuyakalmışım falan. Kahvaltıyı yaptık. Umut Çiçeği hoş geldin. İyi iyi iyi, bugün daha iyi maşallah. Benim tadım yok bugün. Evet Umut Çiçeği sağ ol canım benim, Allah razı olsun. İyi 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 iyi, çok şükür. Tamam Toril, geliriz tabii ki kanalına. Biraz tadım yok gibi ya. Böyle bir halim yok gibi. Toril üç abonem varmış, dördüncü ben oldum. Edit kanalı. Hmm. <laughs> Ben de doğuracağım Umut Çiçeği. <laughs> Aa, başımda ağrı var. Üstünüze afiyet. Şu üstüne tıkla, yüksel. Tadım yok. Bir saat önce yatmışım, uyuyakalmışım. <laughs> Bulanmıyor annem. <laughs> Bulanmıyor tatlım. Hiç olmasın. Fena. Hiçbir şeyin olmasın senin. Biliyorum, biliyorum. Umut çiçeği biliyorum. Elektrik yok muydu Serpil? Kesinti olacak diyorlardı. Sizin o tarafta mı oldu acaba? Hmm, anladım. Elektrik olmayınca insanın da asabı bozuluyor.
Umut Çiçeği sağ ol. Aa Turil, yok mu orada elektrik? E ne yapıyorsunuz iki gündür? Havada soğuk. Havada soğuk oğlum. Seva hoş geldin. Hoş geldin Seva canım. Nasılsın? Evet Umut Çiçeği maalesef. Maalesef öyle. Defolsun gitsin. Ha, Tuğrul. İyiyim Seva, sen nasılsın? Mihriban hoş geldin. Sizin full boş Tuğrul. Allah Allah. Hepimiz yaşlı olalım Sevacığım. İnşallah herkes iyi olsun, sağlıklı olsun, mutlu olsun. Sen de iyi ol. Ha, Serpil anladım. Mihriban biraz tadım yok, biraz rahatsızım annem. Soğuyor değil mi Seva? Hmm. Havalar soğuk. iki üç gündür hele burası çok soğuk. Evden çıkmıyoruz ama ev çok sıcak. Ben ısınamıyorum evde. Ne bileyim ne iştir? Hay Allah Tuğrul ya. E, tabii elektrik olmayınca hava e, soğuk, ısıtıcı her şey elektrikle çalışıyor. üç metrelik kar var Mihriban. Hangi köydesin? Yağsın, bereket yağsın da gözünü sevdiğim fazla soğuk gibi. Süpersonik, hoş geldin Niğde'desin. Oo, çok iyi. Aya ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Nerelerdesin oğlum? Öyle Serpil'im. Kar, kar buraya yağmadı bir türlü. Yağmak istiyor, yağmadı. Derslerine çok çalış. Tabii ki. Mihriban söyle canım.
Yağıyor, eriyor artık anladım. Mihriban'ım mod yok tatlım ya. Mod cezası aldım ben biliyorsunuz mu? Evet Serpil'im. Olsun olsun Ayaz, okul önemli. Sizler okulunuza iyi bakın. İyi davranın. Yok ceza. Toril eline sağlık. Gerçi Mihriban Mihriban'ı hemen e, bir iki saniyeyle geri al. Kötü değildir. Hep gelir Mihriban bana. on saniye al. Toril. on saniye al geri gelsin. Sağ ol. Sen yeni kanal mı açtın Toril? Oldum ben abone. Dördüncü kişiyim. Çekiyorsun e, on saniyeliğe bas. Sen yapabilirsin ancak. Evet beğene basalım. Tuğril, engellemeye on saniye bastın mı oluyor. Tekrar bas engellemeye on saniye al. Biraz terletti kuşburnu. Tamam, tamam Toril. Sağ ol Ayaz. İyi bakalım, iyi bakalım. Ee, Serpil'im şükür iyi bakalım. Sıcak duş alıyor. O biraz iyi geldi iki gündür değil mi? Tamam, tamam Toril. Teşekkür ederim. Tamam Ayaz. Çok şükür. Anladım Toril.
Sağ ol Sevacığım. Çok teşekkür ederim Seva. Canım benim. Senin nasıl gidiyor? Senin nasıl gidiyor? Medine hoş geldin. Sağ ol, sağ ol. Toril. Nivan söyle canım. Yes Telekom. Eskişehir'deyim. Evet yedi oldu. Sağ ol Sevacığım. Her zaman bekliyorum yayına. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet. Ne bileyim Mihriban, öyle oluyor işte. Valis Alice, hoş geldin. Çok şükür Seva. Sen de benim canımsın Seva. Mihriban seni daha önce yapmıştım. Sıkıntı yaşamıştık kuzum. Ceza olmuştu. Ayaz. Kürdanım hoş geldin. Teşekkür ederim. Merhaba Kürdanım. Ayaz. Yalnızlık. Tamam, tamam Toril. Kürdanım nasılsın? Sağ ol Mihriban. İnşallah Ayaz yapalım bir gün. İyi Kürdanım, ne yapalım işte biz de vakit geçiriyoruz. Azıcık kırıklık var bugün üstümde. Tamam Toril. Tamam. Değiştir tabii, yalnızlık nedir? Hep iyi olalım Kürdanım, sağ ol canım benim. Herkesler iyi olsun. Hep birlikte iyi olalım. Ayaz abone sayın kaç oldu oğlum? Ay sağ ol Seva, çok teşekkür ederim. Miraycığım, Kürdanım.
Ali Tuna Serpil'im. Evet Mihriban, Ayaz'ın kanalı var tabii. Ona da arkadaş olabilirsin. Lili, hoş geldin canım. Merhaba. Merhaba canım, hoş geldin, sefalar getirdin. Serpil. Tuna Eminoğlu, hoş geldin. Babaannen nasıl Tuna? Aynen, Süpersonik Ayaz deyince kanalına giriyorsun. Ayaz, üç yüz yirmi dördüncü abonen ben olayım dedim demiş Kürdanım. Ee, Ayaz sen de Kürdanım olur musun abone? Buraya gelen arkadaşlar olur musun Ayaz? Patik örüyor. Oo, ellerine sağlık. Çok selam söyle. İyi iyi Tuna, iyiyim çok şükür. Sen de iyisin inşallah. Seva, iyi ol Tuna. Taha hoş geldin. Tahacım hoş geldin. Sefalar getirdin. Tamam Ayaz. Taha nasıl gidiyor? Teşekkür ederim geldiğin için. D N S hoş geldin canım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın? Seva, teşekkür ederim Kürdanıma abone olduğun için. D N S aleykümselam. Evet Kürdanım. Ayaz'da olacak. D N S. İyiyim, iyiyim D N S. Şükür elhamdülillah. Biraz tat, tadım yok gibi, var gibi. Ee, canlarım da istediler. Bir yarım saat dedim. Görüşü verelim. İyiyim çok şükür. İyi diyelim, iyi olalım. Sen nasılsın tatlım? İnşallah sen de çok iyisin. Evet, güzel canlarım. Evet, Kürdan'ın da Azerbaycanlı.
Amin D N S. Amin. Hep birlikte. Rabbim cümle kullarına iyilikler versin. Bizlere de iyilikler versin. Evet Kürdanım, çünkü çok düzgün yazıyorsun. Ee, düzgün demeyelim. Asıl Türkçe Azerbaycanların da. Sen tam bir Türkçe olarak yazıyorsun. Tamam Tuğrul'um. Tamam canım. İnanmaz. Şu anda kullandığımız Türkçeyi tam kullanıyorsun. Mafya evinde. <laughs> Doğrudur Kürdanım. Oysa ki asıl Türkçe Azerbaycanlılar konuşuyor. Asıl Türkçe onlar. Bizim artık birçok evrimden geçmiş hali. Evet. Ee, yan dillerden çok katkı almışız biz. Latin, Arap, Fars. Ama Türkçe her haliyle çok güzel. Evet Kürdanım. Nazlıcan hoş geldin. Tabii ki Beşiktaşlı espri yapabilirsin ama saygılı. <laughs> D N S. <laughs> Ayaz sana da abone oldum kardeşim demiş Seva. Bak Seva'ya da ol Ayaz. O da olmuş sana abone. Nazlı nasılsın? Evet. Ayaz Seva'ya da ol. O da olmuş sana. Unuttun mu? Peki. <laughs> İyilik, iyilik. Ee, Nazlıcan. Değil mi? De neyse kızma canım. Sen de gayet başarılısın. Gayet iyi yani Türkçen senin de de neyse. Maşallah Kürdanım maşallah. Anladım anladım de neyse tabii ki. Tabii ki. Hem de çok tatlı şakalaşıyorsunuz maşallah.
Evet. iki yüze gidiyorsun. Tabii ki Kürdanım ya. İyi yaptın Ayaz. Hayat hoş geldin. Eline sağlık Ayaz. Hem sen karlı çıktın hem arkadaşlarımız. İyi oldu yani. Değişik olmuş D N S. Evet Hayatçım, oradaydım. Hoş geldin. Ayşe hoş geldin. Evet Seva. D N S harfleri baş harflerin öyle mi? Kürdanım. Teşekkür ederim Hayat. Ellerine sağlık canım benim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Dila. O çok tatlı Dila. Evet, Allah'a emanet hayat. Sağ ol çocuğum. Dila kaç yaşındasın? Hmm, anladım Dila. Geldin mi Tuğril? Tamam, hoş geldin. Sefa getirdin. Kürdanım sen Türkiye'de mi yaşıyorsun? on üç yaşındasın. Ay kıyamam. Dila. Çok tatlı. Tamam Ayaz. Tamam, hadi kolay gelsin. Bereketli olsun. İyisin iyisin, güzel olmuş. Tamam Tuğril. Sen de hakkını helal et.
Sağ ol Turil'im. Sağ ol, sağ ol. Tamam Ayaz. Ne güzel işte bebek olmak ne güzel Dila. Tadını çıkart. Zaman çok çabuk geçiyor. Çok çabuk büyüyor insan. Yaşlar çok çabuk geliyor. Tadını çıkart. on üç yaş çok güzel bir yaş. Kürdanım neye kaldı on bir gün? D N'si. Dila. Doğum gününe. Oo süper. on bir. Sen kova mısın? Vay çılgın kova vay. Çılgın dahiler kovalar. Çok zeki olur kova burçları. Balık mı? Ha doğru, on bir gün. Doğru. Tam dönemeç oluyor, balık oluyor. Tamam. Onlar da roman romantiktir balıklarda, içe dönüklerdir. İçinde yaşar her şeyin. Bahçesaray Taş, hoş geldin. Şimdiden kutlu olsun. Aynen öyle. Kürdanım şimdiden kutlu olsun inşallah. Bir şey değil tatlım. Eyvah. Eyvah Bahçesaray, niye öyle bir şey yaptın? <laughs>
İçer misin?
Sen iç ama bol bol iç.
Evet güzellerim. Yarım saat olmuş yayınımız. Beş gün sonra on dört Şubat'a gireceğiz. Yalnız gireceğiz. <laughs> Boş ver, yalnızlık iyidir. D N S senin altı ay sonra hangi e, Temmuz'da mı oluyor? İçelim be ya kürdanım. Mutlu olsun demiş Seva'da. Mutlu kutlu olsun. Sağlıcakla inşallah. Evet canlarım, bugünlük bugünlük bu kadar yayın edelim. Ee, canlar illa yayın aç dediği için açtım. Kapatıyorum. Yengeçsin. Anladım tatlım. Görüşürüz canlarım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.